Sahası. Burada açık sahadaki depolanan ürünlerimizi kırarak buraya getiriyoruz. bir ile beş santim arasında boyutlara getirerek cips haline getirip burada depolayıp buradan da kazana yakılmak üzere gönderiyoruz.
Konuşurken çekelim.
Onur Bey,
Şey, Serkan, ne hocam?
yakıt bunkerlerine parçalanan yakıtlarımızı bu şekilde besliyoruz. Besleme bunkerlerinden bantlar vasıtasıyla kazanlara iletiliyor.
Burada parçalanıyor, öyle mi? Burada parçalanıyor mu?
Parçalama yok burada. Parçalanmış yakıtları bunkerlere besliyoruz.
Tamam.
Mesela şeyde kokudan durulmayacak. Yani en zirve yer burası. Parçalanan koku verisi hariç. Stok sahası. Kazanın etrafında su ceplerimiz var. Bu su ceplerindeki suyu yakıtla yaktıktan sonra su buharına dönüştürüyoruz. Ardından bu su buharı türbüne geliyor. Türbinde elektrik enerjisi üretip jeneratör vasıtasıyla şebekeye basıyor. Kontrol odasında da ekranlarda da göreceğiniz üzere prosesi anlık olarak değerleri takip ediyoruz. Bu kameralarla da yakıtın beslenmesi, basınç, sıcaklık verilerinin hepsi kontrol altında. Sistem yedi yirmi dört çalışıyor.
Merkez burası yani. Beyin burası.
Merkez üssü burası, evet.
Bunkerlere besleniyor. Bunkerlerden e, konveyör sistemiyle iç günlük bunkerimize besleniyor. E, günlük bunkerimizden de Helezonlar vasıtasıyla sarsaklara, sarsaklardan da şutlara dökülüyor. Şutlardan da kazana giriyor ve yanma meydana geliyor.
Elektriği oradan mı dönüşüyor?
Efendim?
Elektriği oradan mı dönüşüyor?
Evet, elektriği şöyle.
Kazanlardan.
Orada suyu suyu buharlaştırıyoruz.
Türbin çalışıyor, türbin.
Tamam.
Elektriği de türbünde. Türbünde.
Oradan da türbüne geçiyor.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Türbünde e, burada yanma yanma sayesinde suyu buharlaştırıyoruz.
Bu buhar haline geliyor. Su.
Buhar türbünde mekaniksel harekete dönüşüyor ve türbünün önündeki alternatörde elektrik meydana geliyor.
Eyvallah.
Burada çam, kavak, kök, e, mısır sapı, ayçiçek sapı, çeltik sapı, tarımsal ve orman ürünleri atıklarını burada toparlıyoruz. Şu an stok sahamızda yaklaşık yüz elli bin ton şey ham madde var.
Küçük bir araçmış o.
Neredeyse sekiz aylık yakıtımız. Yani bir senelik yakıtı stokladık. Günlük de şeyde de gördün mü abi? Suda.
Tamam.
Onun ucundan da boru devam ediyor. Nehrin altından suyu veriyoruz şu anda.
Hani nerede şeyler yok?
Şu an veril, ben de ona şaşırdım.
Çiçekler yok.
Çekim yapıyorlar. Orayı kirletti diyorlar. Akış yönü bu tarafa. Ben su versem zaten böyle gidecek bu tarafa.
Yani. Orayla zaten hiçbir alakamız yok.